Üçüncü kayınvalidem Sultanım geliyor. Gel. Direkt adı Sultan.
Adımı yansıtayım bari.
Bak, endama bak, saçlara bak. Boyada mı yok?
Var boya.
Ay çok güzel saçların ya maşallah, Rapunzel gibi.
Teşekkür ederim tatlım. Teşekkür ederim.
Hadi afiyet bal şeker olsun. Heyecanlısın tahmin ediyorum.
Bismillah diye. Aroması güzel.
Süper.
Eti birazcık pişmemiş. Pilav da birazcık böyle yağlı ve yapış yapış.
Yani pişmemiş mi?
Pişmemiş.
Yağlı.
Yani yapış yapış olmuş.
Lapa mı olmuş?
Evet. Tane tane değil yani.
Beğenmedin.
Yani evet.
Beğenmedin pilavı yani. Tamam. Bu kadar mı? Beğendin mi, beğenmedin mi?
Çok beğenmedim.
Biraz ortada böyle cevaplar verdin çünkü.
Yok, çok beğenmedim.
Peki ikinci tabağına geçebilirsin o zaman.
Eti çok sert. Pilavı tane tane. Aroması da güzel.
Lezzeti de güzel.
Güzel.
Aynı yorumları yaptın hemen hemen. Ha?
Ama o kadar güzel değil.
İkinci tabağı daha mı çok beğendin?
Bu biraz daha güzel, evet.
Pilavın kavrulmasını falan mı beğendin?
Evet. Biraz daha böyle tane tane duruyor bak böyle.
Tamam.
Gördün mü? Tane tane.
Bire göre bir tık daha beğenerek gerimizde bırakıyoruz.
Evet.
Buyur üçüncü tabağın.
Pirinci pişmemiş yani. Kıtır kıtır, suyu az konulmuş. Eti pişmiş ama kurumuş. Bu mısırı çok güzel. Mısırı güzel.
Mısır zaten hazır.
Ha, yani hazır.
Konserve mısır.
Yani bu.
Yemekte bir bütünlük var mı? Lezzet var mı?
Ya lezzet var ama pişmemiş.
Neye yarar?
Evet, pişmemiş.
Pişmemiş. Geç şekerim son tabağına.
Bir de gelinim oluyor mu? <laughs> Pişmemiş. Pirinci güzel, pişmiş. Beğendim. Aroması da güzel.
Afiyet olsun hayatım.
Ama etini beğenmedim.
Peki alayım puanlarını.
Buna 1 veriyorum.
Dördüncü tabağa gururla 1 verdin.
Yani buna da 2.
Üçüncü tabak 2 puan.
5'i buna veriyorum.
İkinci tabak 5 puan ve
3 puan.
birinci tabakta 3 puan. Birazcık kaçak dövüştük, puan dağıttık. Tek bir yanan var, o da şu dördüncü tabak. O da gidip gidip gelinimiz çıkar mı? <gasps> En korktuğumuz senaryo.
Eyvah!
<laughs> Şuradan başlayalım. Tutalım böyle kenarlarından sultanım.
Şuradan mı?
2 puancık haftanın da ilk günü. Bakalım kimi yaktık sultanım? Sultanım, 2 puanla bilezik alınır mı?
Efendim. Alınmaz.
Bence de. Aç görelim kime gitmiş bu puan.
Gelinim olmasın sakın, beni evde öldürür.
Aç görelim. <laughs> Aç.
<laughs> Ezgi.
Kaldır. Aleyna.
En iyi pilav benimdi. Nesini beğenmediniz?
Tatlım. Birincisi çok kuru pişmemiş. Etin de yanık.
Tıkır tıkırdı dediniz.
Yani tıkır tıkır. Evet.
Hayır.
Ağzına sağlık anne.
Ben hep 5 aldım. Nasıl olur da bana 2 verebiliyorsun ki?
Sen 5 almış olabilirsin.
Ben anlamadım bu pilavın neresi diri?
Sen 5 almış olabilirsin tatlım. Güzel değil.
Hayır, bunun neresi diri?
Evet, değil.
Bakar mısın ya?
Değil.
Lütfen. Bunun neresi diri?
Pirinç tanelerin pişmemiş.
Tüm kayınvalidelerimiz benim pilavımı beğendi.
Ben beğenmedim. Onlar beğenmiş
En iyi
Aleyna.
olabilir.
pişen pilav benimkiydi ama lütfen Sultan teyzeciğim
Ben beğenmedim.
Aleyna.
ne olur ya.
Beğenmedim. Ben beğenmedim.
Kayınvalidene söyle sana biraz daha tetkik versin canım.
Bence sen konuşma.
Ben beğenmedim. Bu kadar basit.
Sen pişmemiş pilav seviyorsun.
Aferin sana.
Pişmemiş tatlım.
Benimki pişmişti.
Israr etme, pişmemiş.
Benimki pişmişti. Nasıl pişmemiş?
Pişmemiş. Pişmemiş.
Peki siz öyle seviyorsunuz demek ki.
Sanıyorsunuz mu? <laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim şu an.
Pişmemiş.
Bugün neyle sınanıyorum bilmiyorum ya gerçekten.
Sanırsam. Ama
Yani hayır, şimdi adaletli olmak gerekiyorsa doğruyu söylüyorum ben burada.
Ne güzel işte.
Evet.
Keşke herkes öyle olsa.
Yani evet.
adaletinize sağlık. Bak kaç yıldır yarışıyor burada. Kök saldı.
Ama sen de beni niye ikide bir söylüyorsun?
Hey.
Allah Allah.
5 verdi o pilava. Kıtır dediğim pilava 5 verdi.
Ama biz bugün çok güzel eğitimler aldık, seminer aldık. Çok şey öğrendik.
Hem lapa diyorsunuz hem kıtır diyorsunuz.
Ne gibi?
Ben 5 puanları alınca da morarıyorsun.
Evet.
Ne oldu? 2 aldı.
Yo, niye moraralım ya?
Öyle.
Ama senin kayınvalidenden aldım ben. Gönül teyzemden aldım sağ olsun.
Canım Gönül abla yaptığı yorumla puanlama bir tutmadı zaten. Kayınvaliden de aynı şekilde senin pilav, senin becerinin
Umarım.
Hayır, benim yaptığım yorumlarım ve
olmadığının farkındaydı. Onun için 5 verdi.
Dur, dur bir dakika.
gerçekten adaletli yaptım.
Ezgi seminer başlıyor. Evet, buyurun Hacer Hanım. Söz sizde.
Ama ben yaptığım yorumlardan ve savunduğum şeyden çok eminim.
Ha. Evet, ben de.
Ben iki tane pilav alıp tadına bakmadım, bu bir.
Evet, yemedin ki ayrıca.
Kaşık bir kere alınır ağıza. Eğer şüphelenirse ikinci defa alınır yenir.
Tatlım, bir tane pirinç de alsam aynı, 5 tane pirinç de alsam
Doğru.
Doğru mu?
aynı.
Ama
Değişen bir şey
Sultan Hanım.
iki tane şeyle puan verilmez.
yok.
Sultan Hanım. Bakın tadım nasıl yapılır şimdi de onun eğitimini alın.
Doğru mu?
Buyurun Hacer Hanım. Nasıl?
Eğitimle alakası yok. Bununla vurmaya çalışmayın. Burada ben siz gibi birisiyim. Ben sadece bu hayata kadar yaşamış olduğum, kültürde yapmış olduğum yemeği ona göre bir yorum yapıyorum.
Gördük, sonuç ortada.
Peki.
İyi tamam da senin kültürün oysa benim kültürüm de bu.
Tamam, önemli olan platform bu zaten.
Evet.
Ama burada önemli olan insanlar kendine göre yapmış olduğu tekniğe, söylemiş olduğu şeye göre puan vermek zorunda.
Söz alabilir miyim?
Doğru değil mi? Evet, buyurun.
Hacer Hanım, sizde giriş var, gelişme var. Sonuç sıfır.
Tabii sizin işinize gelmediği için sonuç yok.
Sonuç yok. Bakın girişinizi beğeniyorum.
Bence ben ilk önce düşünürken yüklemi düşünürüm, özlemi düşünmem.
Hadi devam edelim. Hadi hayatım devam edelim.
Burada yanlış düşünüyorsunuz.
3 puan. Ne oldu? Bir sustun.
Yo, susmadım.
İyi misin?
İyiyim, gayet iyiyim.
Bir gittim geldim böyle yüzün düşmüş.
Tatlım şu. Yo.
Tut sultanım kenarlarından. Bu tabağa da 3 puan verdik. Ne öldürür ne güldürür acaba kime verdik? Birazcık kalbin çarpmaya başladı galiba.
Evet.
Evet, onu <laughs> fark ediyorum şu anda. Aç görelim kime vermişsin 3 puanını.
İnşallah gelinim değildir Allah'ım. <laughs>
Bir çıkmasın da daha beteri var. Aç bir tane.
Ezgi, Ezgi.
Ezgi.
Aa,
Hoş geldin Şayeste abla.
Anne.
Prensesim. <laughs> Böyle bir şey olamaz.
Anne. Anne kaç defa lapa pilav yedin?
Vallahi prensesim.
Anne kayınvalidelerle oturmaktan damak zevkini mi kaybettin?
ben şu an şoktayım.
Evet, ben de şoktayım. <laughs>
Anne senin damak zevkin yerinde mi?
Böyle bir şey olamaz. Vallahi bugün yok galiba.
Bence kadın şu an yerinde değil.
Bence de yok anne.
Senin yemeğini nasıl bulamadım, şaşırdım.
Bir de gülüyorsun anne, beni çıldırtacaksın. Şu pilava lapa diyorsun anne. Şu pilav bak lapa dedin anne.
Yapış yapış dedim tatlım.
Bu yapış yapış da değil. Tereyağı kullanıyoruz. Normal olarak bu pilav böyle olacak anne. Anladın değil mi? Şimdi 5 puan verdiğin tabağa da bakacağım birazdan. İnşallah o da öyle olur. Bak bu da 5 puan verdi.
Prensesim yapma.
Anne şimdi ben sana yapacağım.
<laughs>
Eve gidince ben sana çok güzel şeyler yapacağım. Ama ben sana bu lapa pilavı da yedireceğim. Eve gidelim.
Güzel yemek evde yapıyordun ama buradaki ne yapayım? Yapış yapış ama.
Anne sen yemek yapmayı bilmiyorsun değil mi?
Yo, biliyorum.
Bilene de o zaman ona göre yorum yap.
Ne demek bilmiyorum. Benim çocuğumu sen mi besledin yıllardır?
Evet.
Senin çocuğunu ben besliyorum şu an anne.
Ha? Hayır. Hayır, sen daha 3 aydır besliyorsun.
Sen çocuğunu beslediğini zannediyordun.
Hayır.
Şu an ben besliyorum.
Hayır.
Benim sayemde senin çocuğunun gözü yemek görüyor.
Hayır canım, ne demek?
Aa!
Niye? Ben yemek yapmıyor muyum evimde?
Yemek yaptığını zannediyorsun anne.
Ha? Aa, öyle mi?
Ben buraya geldim geleli eline bir iş yapmıyorsun.
Tatlım ne yapayım? Yapış yapış pilavın, yapış yapış.
Anne o yapış yapış değil.
Evet, yapış yapış.
Sen o pilava nasıl lapa diyorsun ya?
Yapış yapışsa niye 3 verdin?
Tadı güzeldi.
Ya sonuçta lapa bir pilava sen 3 verdin.
Aroması güzel.
Tamam 3 verdim ama yapış yapış yani.
Tamam işte 3 niye verdin? 1 vermen gerekiyor. Lapa ya.
Tadı güzeldi diyorum bak, tadı güzeldi.
Lapa mı seviyorsun?
Hayır.
Gel. Hediye veriyorsun, haberin var mı? Rakip iki gelinden birine sultanımızdan 5 puan. 5 puanımız iki rakip gelinden birine gidiyor. İki dişli rakipten birine gidiyor. Yeşim ya da Tuğba kime çıksın bari onu söyle.
Yeşime çıksın bak.
Aa, hadi aç görelim.
Yeşim bana yakın ya, onun için.
Bakalım gönlündeki çıkıyor mu? Aç.
İnşallah Yeşime çıkar. Gelinime çıkmadığına göre.
Aç şekerim.
İnşallah.
Yeşim.